Değerli bebek. Bir zamanlar çok çok değerli bir bebek vardı. Herkes bu bebeği çok severdi. Bebeği gıdıkladıklarında kıkırdardı. Bebeğe
Agu, agu, agu
dediklerinde bebek onlara
Gı, gı, gı
diye karşılık verirdi. Bebeği sağa sola yavaşça salladıklarında bebek onlara gülücükler yollardı. Bebeği sımsıkı tutarak havaya döndürdüklerinde bebek kahkaha atardı. Her gece bebek tombul kol ve bacaklarını küvetinde keyifle suya vurur, etrafına sular sıçratırdı. Suda pırıl pırıl kabarcıklar peş peşe patlar, minik ördekler suda batar çıkar ve bebek sevimli sesler çıkarırdı. Derken 1, 2, 3 sayana kadar kocaman ve yumuşacık bir havlu bebeğin ıslak ve kaygan vücudunu sarıp sarmalardı. Sonra gelsin sıkıştırmalar, kucaklamalar, elbette en sonunda da yatak. Bebeğin yatağında o kadar çok sevimli ve yumuşak oyuncak vardı ki kendisine yatacak yer zar zor kalıyordu. Bebek gülücükler yüzünden hiç eksik olmadan uykuya dalardı. Bu neredeyse her gece böyle olurdu. Gece yarısı da bebek saçlarında bir kelebek hafifliğinde bir sevgi öpücüğü hisseder ve keyifle uykusuna devam ederdi. Sabahları ilk uyanan o olurdu. Gözleri merakla etrafı araştırırdı. Pompon ayacıkları yatakta havayı tekmelerdi. Bebeğin o minik pembe ağzı açılır ve herkese artık kalkma zamanının geldiğini haber verirdi. Derken bir gün bebek birinin
Bebeğimiz artık bebeklikten çıkıyor. Bebeğimiz büyüyor
dediğini duydu. Duyar duymaz da o tombul kollarını, o birisinin dizlerini doladı ve onları öptü. Bu bebeğin kim olduğunu çıkarabildin mi? Hayır mı? Biraz düşün bakalım. Evet, bildin. O sendin. İyi geceler bir tanem.